Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden perşembe. İşten erken çıkınca markete gittim, alışveriş yaptım. Abimle Nilda yoldalar. Buraya geliyorlar. Biraz rimellerim akmış, gözlerimin altına geldiler.
Buse.
Tam video başlatmıştım ha. Sen de hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Kanka çok güzel yemekler kokuyor.
Markete sadece salatalıkla yoğurt almaya girmiştim çünkü cacık yapacağım. Menüde karnıyarık, cacık ve pilav var. Aslında pilav olmasa da olur diye düşünüyorum. Pilav olmasa olur mu abi?
Olmaz.
Bu arada malzemelerimi hazırladım. Burada patatesim, biberim. Burada patlıcanım tuzlu suyun içinde bekliyor. Bu tencere elimin altındaydı. Hemen temizken dedim onun içinde yapıveririm. Suyunu durulayıp kaldırırım. Annem, annem.
Biz kamera şarjdayken o arada bisküvitli pasta da yaptık arkadaşlar. Cacık burada, abim biraz su ekledi. Pilavımız, salatamız, her şeyimiz hazır.
Ezanın okunmasını bekleyeceğiz dayıcım şimdi. Kaç geç okunuyor ezan?
47 galiba.
Okundu zaten, okundu dayı.
Okunmadı dayıcım.
Okulda.
Sen de oruç tut 5 dakika sonra. Allah çok sever oruç tutanı.
Çocuklar oruç tutmaz. Ablalar oruç tutmaz. Buse.
<laughs>
Anne, bunun gibi niye bunun ayakkabıları yok?
Güzel olurdu eğer ayakkabısı olsaydı. Kızını almak istiyor böyle, kucağına sarılmak istiyor böyle. Öpmek istiyor her zaman böyle. Aynı benim seni öpmek istediğim gibi anneciğim sürekli.
<laughs>
Ne? Sümün mü aktı?
Taradım, taradım, taradım. Taradım, taradım, taradım. Taradım, taradım, taradım.
Günaydın. Hatta tünaydın. Biz güzel güzel uyuduk. Abim işe gitti. İşi vardı yani daha doğrusu. Ben Nilda'nın saçını ördüm yukarıdan toplayıp. O da benim saçımı tarıyor şimdi. Temizlendik, yıkandık, paklandık. Ben de onu giydireceğim. Dışarıya çıkacağız.
Sallanırım.
Ballanırım hem yeşilim hem siyah. Bir bakalım ben neyim?
Dön. Dön. Çantan yamuk duruyor. Bir tarafı kısa bir tarafı uzun mu onun?
Hadi anne gidelim.
Hadi anneciğim <laughs> gidelim, vlogger seni. Pantolonum güzel mi Nilda?
Güzel.
Ayakkabılarım güzel mi?
Güzel bakayım.
Neden asansörü çekiyorsun?
Ne yapayım?
Beğendin mi?
Ben
Sen kendi ayakkabılarını da çek. Senin ayakkabıların çok güzel. Hı. Bak asansörün hem içinde çekmiş olursun böylelikle. İkimizin ayakkabısını çek. Ben de yaklaşayım şöyle. İkimizinkisi de görüksün. Çıkı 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 yap. Biz nereye gidiyoruz şimdi? Kız kıza ve çocuklarla.
Pazara.
Pazara gidiyoruz. Sarıl bir tane kardeşe Nilda. Oo. Benim akıllı kızım.
Ay çok güzelsin ya. Zaten çok güzelsin. Zaten çok güzelsin Allah'ım. Ya fındık.
Nilda pazardayken anneciğim, çocuk pazarda yürümeyi bilmiyor, yapacak bir şey yok. Pazardayken dikkatli yürüyeceğiz, tamam mı? İnsanlara çarpmadan. Şöyle pazar tezgahları. Pazardan geldik. Ben kendimi çok yorgun hissediyorum şu anda. Hem dünün yorgunluğu hem de pazarın hem de trafiğin. Yavuz Selim burada. Yavuz Selim'le Nilda'ya şöyle küçük boyama kitapları aldık. İçinde boyası da var. Pazarda 10 TL'ydi. Çok uygundu. İki tane aldık onları oyalansınlar diye. Bir de terlikler aldık böyle onlara. Bu Yavuz Selim'inki, Nilda'nınki Nilda'nın ayağında. Dur, bunu da götüreyim Yavuz Selim'e giydirelim bunları da. Pazar genel olarak uygun bu arada. Sultan Gazi Pazarı. Giy bakalım. Bunu da hadi bakalım. Nilda'nınkiler de şöyle Barbie'li. Nilda'ya gelince sweatshirt'ünü çıkartıp yedek tişört getirmiştim. Onu giydirdim.
Anne bu ne?
Çünkü şey.
Bu ne?
Anneciğim o da şey, eline sürme. O da baskısı.
Bu ne?
Deftere yapman gerekiyor onu. Yavuz Selim'in tatlı odası bu arada. Ortaya salıncak da yapmışlar. Tam olmuş. Nilda'nın da vardı ya küçükken böyle salıncağı. Bu salıncağın üstünde uyuyakalırdı Nilda. Ekinde okunuyor. Bir de Nilda'ya tokalar, taytlar falan aldık. Onları da gösterelim. İnanılmaz uygundu. Sana bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi bunun tanesini 5 liraya aldım ya. Normalde bunu Bahçeşehir'de böyle mağazaya falan girip alsan kaç alırsın biliyor musun? 30 lira, 40 lira.
5 lira. Adam 5 lira deyince ben şok oldum da çaktırmadım.
Ya pazarın gözünü seveyim.
Nilda'ya böyle taytlar aldık.
Anne.
Hı, efendim annem.
Çok güzel ya. Bunu var çok güzel kombi yapabilirsin.
Bunların da tanesi 35 liraydı.
Şöyle tokalarımıza bakayım. Ay kız çocuğu almanın işte şeyleri arkadaşlar. Böyledir.
Çok tatlı değil mi?
Çok.
Çok. Efendim annem.
Senin saçını yapayım mı Nilda? Çok güzel. İster misin?
Evet yok.
Of bence de çok harika fikir, gel.
Nilda eskiden yaptırmıyordu biliyorsun ya, artık yaptırıyor. Hangisini takacaksınız?
Ben çok güzel yapacağım şimdi.
Bunu.
Tamam.
Onu mu istiyorsun?
Bir de bunu.
Yok annem, hepsi olmaz.
Bir tane seç.
Bir tanesini seç.
Sen bir tane seç, ben çok güzel yapacağım saçını.
Hı.
Sarı saç en sevdiğim yani.
Ama mutfakta yapmayın ya.
Hayır, burada yapmayacağım.
Çocuk odasına gidin.
Hı.
Çünkü şey, saç maç.
Zaten şey spreyler falan var. Şu anda da çok erken. Salatayı yaparız.
Aa.
Balıklar hemen kızarır zaten. Hangisi ama seç birini.
Ha, ayaklarımı uzatıp dinleneyim ben de. Nilda'nın elsa örgüsü var artık. Çok güzel. İftarımıza başlıyoruz. Allah'ın izniyle Bismillah deyip. Burada palamutlarımızı Beyza yıkadı. Burada mantarlarımızı yıkıyor. Neden mantarları unla yıkıyorsun, açıklayabilir misin bize?
Açıklayayım çünkü üstündeki siyahlıkları onu çok temizliyor.
Buğulama yapacağım ben burada. Fırında mantarı da ben yapacağım. Beyza salatayı yapacak.
Aynen.
Tamam.
Fırında mı yapacağız onu?
Evet.
Biber çıkardın mı?
Neyi?
Biber.
Beyza salatayı yaparken ben de buğulamanın sosunu yapıyorum. Buraya maydanoz, böyle bir demet maydanoz, 4-5 diş sarımsak, bir tane limon sıktım. Kimyon çok yakışıyor. Kimyon, karabiber, çok az da kırmızı toz biber. Bu kadar arkadaşlar. Ama en önemlisi kimyon. Böyle söyleyeyim. Şimdi güzelce sosunu hazırlıyorum. Bu sosta bütün malzemeleri karıştıracağız. Balıkları, malıkları karıştıracağız. Ondan sonra tepsimize buradaki borcama soğanları da halka halka doğrayacağız.
Kapağını at dök.
İçeceğim bunu.
Evet.
Şimdi bu da mantarımız. Burada tereyağı, son dokunuşu yapacağım.
Tamam, ikinize de. Al.
Şimdi tereyağlarını da koyacağız üstüne. Sonra önce bu, sonra bu sırayla fırına girecekler. Yaptıklarımız yetmedi. Bu yüzden hemen <laughs> böreğe giriştik. Burada bir sos hazırladım. Yumurta, yağ, süt. Burada da yufkaları keseceğim. Muska şeklinde peynir koyup saracağız. Yağda kızartacağız.
Hadi odanızı toplayın bak.
Muska börekleri de güzelce kızarttım.
O oda toplanmadan hiçbir yere gidemeyiz.
Mantarlar fırından çıktı.
Dibi yok çünkü önce yemek.
Balıklar fırına girdi. Her şey mükemmel kokuyor bu arada.
O zaman ağlayabilirim.
Selim'in odasına gidiyoruz. Selim'e bak. Selim'e bakın. Şaşkın'a bak. Biraz terliklerime bakalım.
Kamerayı geri getir Nilda.
Ne? Terliklerime bakın. Ben şimdi Yavuz Selim'lere geldim. Arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Yavuz Selim'in odasına geldik. Bakın geldik. Kolalar var. Kolalar var. Arkadaşlar. Yavuz Selim'e bak. Bakalım. Petek. Şu arabası var. Kavga ediyoruz. Artık buraya binecek bu. Man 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 man.
Ver aşkım. Tamam artık daha bu çekilmiş, çekmişler bunu. Bunu çekmişler. Yazıklar olsun sana be. Bütün gün yemek yaptım yaptım. Geldim burada yan gelip yattın. <laughs> Yazıklar olsun.
Hadi git kocanı kaldır böyle.
<laughs> Hadi kalk. Hadi hadi. Bura mı yatarken?
Kaldır, daha bir dakika kaldı.
Çok sıcak kız.
Yarışı ben kazandım. Hemen çocuklar.
Mekana geldik. Nilda benim tabağımdan çok.
Evet ya, benim çikolata, ha çilekleri alabiliriz. Ama çikolatamı paylaşmıyorum.
Duralım biraz. Arkadaşlar günlerden cumartesi. Normalde ben bugün çalışacağım. Öğleden sonra işe gideceğim. Ama sabah saat 10-11 arası bizim jimnastiğimiz vardı. Nilda'yı jimnastiğe yazdırdım ben. Fakat Nilda hiçbir şekilde jimnastik dersine girmek istemedi. Doğru mu anneciğim?
Doğru.
Neden girmek istemedin anneciğim?
Çünkü utandım.
Yarın utanmayacak ama benim kızım çok cesur olduğu için, değil mi?
Evet mi?
Evet.
Tamam. Şimdi Nilda jimnastiğe girmediği için eve geri dönüyoruz.
Ama ben şimdi küpe deldirmek istiyorum.
Tamam, o zaman şimdi küpe deldirmek için bulalım bakalım. Kulaklarını deldirmek istiyorsun değil mi? Tamam. Şimdi bir tane eczaneye geldik. Ege Eczanesi. Soracağım burada deliyorlar mı kulakları? Eğer burada kulakları deliyorlarsa gerçekten kulak deldirmek için hazır mısın Nilda?
Hazırım.
Tamam. Hadi gidelim o zaman. Kapı açılmıyor. Ay bir an arabada kilitli kaldık sandım. Bütün fobilerim şey oldu. Bir de ben geçen gün of asansörde kaldım.
Anne istiyorum.
Bak şimdi kapıyı açamıyorum. Bir tıp merkezi varmış. Orayı söylediler. Ben de orayı aradım. Deliyorlarmış. Sıkıntı değil, gidiyoruz. Ben şeyden korkuyorum. Ben bugün işe gitmeden önce uyuyamamaktan korkuyorum. Çünkü 8.30'da kalktım. Ne kadar heyecanlısın?
Çok
Korkuyor musun?
korkuyorum.
Ağlayacak mısın?
Ay.
Bu ne ya?
İyi yaptım.
Anneciğim. Bak kedi de var burada. Şimdi kuyumcuya geldik.
Anne uçuyorum.
Evet anneciğim uçuyorsun. Gel bakalım.
Baksana.
Evet. Buraya gireceğiz. Benim kızım uçuyor. Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nilda kulağını deldirmek istiyor.
Ay kocaman kız olmuş. Ay kocaman kız olmuş.
Kocaman oldu ve kulağını deldirmek istiyor Nilda. Hala istiyorsun değil mi anneciğim kulağını deldirmek?
Ama birazcık acıyacak biliyorsun değil mi?
Çok azıcık. Ama Nilda aşı oldu. 4 yaş aşılarını oldu. Hiç ağlamadı. Cesur bir kız.
Delelim mi kulağını? Ama acıyacak söyleyeyim. Sonra niye böyle oldu deme bana. Tamam mı?
İğne kadar anneciğim, iğne kadar acıyacak.
Ama 5 dakika sonra bitecek. Hiçbir şey kalmayacak.
Tamam mı? Hadi gel. Nereye oturalım?
Bakalım hangi küpeyi seçelim?
Hangisi anneciğim? Bak renkliler de var. Bak bak bu pembiş.
Onu istiyorum.
Hangisi?
Babam bir şey.
Şu pembişi mi?
Tamam.
Tamam hadi. Oturalım mı?
Yok öyle kalsın. Çıt yapacak şimdi.
Bence oturalım ki sabitleyelim onu.
Tamam.
Hadi gel anneciğim otur böyle. Hı? Ne diyorsun? Gel kucağıma otur.
Bana bak. Dur sakin ol. Tamam, zorla yapmayacağız. Kulaklarını kapatma.
Sorduk canım öyle. Tamam vermiyorum, bıraktım.
Bak bıraktı. Bak bıraktı. Biliyor musun bak benim küpelerime? Bak burada 3 tane delik var anneciğim. Bana dersin mi abi? Hı?
Sen nasılsın, ne yapıyorsun, ne var ne yok?
İyi, bildiğiniz gibi çalışıyorum.
İstemiyorum.
Neden istemedin?
Küfe deldirmek.
Peki ben kaç kilometredir yol yapıyorum anneciğim, sen kulaklarını deldirmek istediğin için kaç yer aradım.
Bu sprey sıkmıyor mu?
Ya ne alakası var sprey sıkmamasıyla ya? Sprey zaten nedir yani?
Oy. Sostan yemeği onlar yapıyor. Ne yapıyor?
Kolay gelsin abi.
Ya valla para veriyor bir gün, o yüzden yapıyorum.
Hayır, iftar sofrası hazırlamak.
Benim evde biliyorsun ağırlığımı yani. Öyle sofra hazırlamak, mofra hazırlamak falan. Bize çok ters. Biz Edirne'yiz. <laughs>
Zaten her erkek de böyle sofra kuramaz abi şimdi yani, senin gibi.
Yani. <laughs> Yani.
<laughs> Herhalde yani.
Yes, yes.
Erkeklere iltifat et ve izle.
Aşkım şu yeşil sahadaki tabağa şu salatayı ona boşaltır mısın?
Ben yaparım. Hemen aşkım.
Evet, köftelere başlıyoruz.
Buna boşaltıyorum.
Ona boşalt.
Oyuncak kedisi.
O değil de dün elimin burasını ayrı yaktım. Şurasını bir önceki gün ayrı yaktım. Şu anda da yağlar burama <laughs> ayrı sıçradı.
Buradaki
Bak şunlar kızgın yağ.
ah canım benim kızardı.
Artık alıştı ya. Elim alıştı artık yana yana yana. Tuzumuzu atalım. Burada da peynirlerimiz bekliyor. Birazcık şey de koyduk içine. Şu çeçil peynirden de koyduk.
Yeşil peynirden.
Kaşarla birlikte.
Biber de koyuyorum ben. Çok koymayacağım, çocuklar çok şey olmasın.
Aynen.
Burada yaklaşık 4 tane közlenmiş patlıcan var. Bu patlıcanları ben yazdan közleyip koymuştum dipfrize.
Közleme tavası aldım ben bugün. Sen nasıl közlüyorsun? Ocakta mı?
O yuvarlak közleme tavası var ya, ben ama yani 30-40 lira falan közlüyorum yazın közlediğim zaman.
Ha. Ucuz da görmüşken alayım dedim.
Ya çok lazım oluyor. Şöyle ben kışın almıyorum hiç patlıcan, kırmızı biber falan, onları közlemesini de yapıyorum.
Dayı ne olacak dayı?
Dayı da oraya gelecek. Dayı kendi arabasıyla geliyor. Biz de kendi arabamızla gidiyoruz anneciğim.
Dayıların köyüne gidelim. Çok güzel olur.
Hangi sarı olsun? Bu mu? Tamam. Bunlardan ne seçelim?
Şunu istiyorum.
Tamam.
Nilda.
Pembelerden. Göster ellerini.
Wow, çok güzel olmuş anneciğim. Saçımı öreceğiz şimdi. Ben bugün Nilda'nın saçını ördüm. Nilda göster saçını anneciğim.
Anne, saçına niye köpük sürüyor?
Hı. Daha güzel olsun diye. Wow. <laughs> Yine bir akşam saçlarımı açıyorduk.
Uzun yıllar devam edecek bir serüven gibi görünüyor. Biz bunu ara sıra yaşayacağız.
<laughs> Yılda 2 sefer.
Aynen.